İnsan, insan bir kere ölüyor ne fena. Bu düzeni değiştirmeli, bir kere yaşamalı, çok çok ölmeli. En büyük kederler bizim için. Bizim için karşılıksız sevgiler, kör kuyular, çıkmaz sokaklar bizim için. Dünyaya nasıl gelmişiz diye sormayın. Saygıdeğer annelerimiz incinmesin. Her yerim ayrı ayrı ölmeli. Yoksa ölüm yok bana dünyada. Bir kurşun beynime girsin, bir bıçak kalbime saplansın. Kızgın bir demir dağlasın gözlerimi. Sonra gelsin bir manga asker, sert bir komut, yaylım bir ateş, bırak kim bağlarsa bağlasın gözlerimi. Çok düşündüm bileklerimi kesmeyi, Rönesans öncesi devirlerden kalma zehirler içmeyi ve düşmeyi, yüksek kulelerden mermerler üstüne. Ayaklarıma taş bağlayıp denizler altında ölmeyi. Yine de ölmedim işte, görüyorsun, ölmedim. O aşağılık hesaplar, küçük korkular bırakmadı beni. Yine de sen bırakmadın, bilmiyorum. Bıraksaydın çoktan unutmuş olacaktın. Halbuki şimdi benden kaçman da zor, beni sevmen de. Dedim ya, bir yere kadar yaşamak güzel ama bir yerde de ölüm güzel oluyor.